Seyirciler, tek insanlık yararına teknoloji alanındayız. Şu anda muhteşem bir projeyle karşı karşıyayız. Etrafımızda o kadar kalabalık ki hanımefendi de burada. Kendisiyle görüşüyoruz. Merhaba, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İsminiz neydi? Kusura bakmayın.
İsmim Naz, soy ismim Kureyş. E, takımın kaptanıyım. Fehmican e, drone isim makinemizde buradayız. İnsanlı hava aracı yapıyoruz şu an. E, düşey milli motor tercih edildi. E, arama kurtarma ekiplerine destek amacıyla yapıldı. Aracımızın üstünde G P S sistemi, navigasyon sistemi ve ısı algılama sistemleri bulunuyor. Ee, daha önce altı Şubat depreminde bazı köylere girilemedi. Bu köylerde e, mahsur kalan insanlar oldu. O köylerdeki insanlara erken zamanla yarıştığımız o süreçte en erken şekilde takviye sağlamaya çalışıyoruz. E, manevra kabiliyetimiz çok yüksek aracımızın. E, bizim kendi elimizde, Antalya ilinde gerçekleşen e, teleferik kazası vardı. O teleferik kazasında da bardak sularla ileti sağlandı. Bardak su dronlarla, küçük mini dronlarla bardak su iletisi sağlandı. Biz bu araçta manevra kabiliyeti daha yüksek olduğu için e, kara araçlarının veya helikopter gibi araçlardan daha manevra kabiliyeti yüksek olduğu için bu araçlarla erken zamanla yarıştığımız o süreçte en erken bir şekilde oradaki insanların canını kurtarmaya niyetliyiz. E, bu aracın üstünde daha önce dediğim gibi G P S ve navigasyon sistemleri var. E, aracımız e, düşey milli motordan oluşuyor. Kayış kasnak sistemiyle ileti sağlanılıyor. E, trigger kayışları kullanıldı bu araçta. Pervanelerimiz e, dengeyi sağlamak için e, hem e, sağ yönde hem de saat yönünün saat yönünde hem de saat yönünün tersi şekilde sağlanılıyor. Çapraz bir şekilde denge sağlanılıyor. G noktası denge e, orta noktası ise e, merkezi motor noktasındadır. E, aracımız e, beş yüz kilodan oluşuyor. E, yedi yüz kilo maksimum seviyesi var havalanma sürecinde. E, o sıra bu aracı kullanan insanlar, zamanla yarıştığımız o süreçte bu aracı kullanan insanların tıbbi bilgisine e, kullanması gerekiyor. Tıbbi bilgisi olması gerekiyor daha doğrusu. Aracımız kopilottan ve pilottan oluşuyor demiştim. Pilotumuzun tıbbi bilgisi ve e, kopilotumuzun tıbbi bilgisi o andaki insanları hem motive edip hem de o andaki insanları kurtarmak amacıyla bulunuyor. Ee, daha önce dağcılarımızın hava, dağlarda mahsur kaldığı zamanlarda biz bu araçla e, telsiz sistemiyle onlara telsiz şekilde ileti sağlayıp onları kurtarmak amacıyla yapılıyor. Aracımız görsellik anlamında çok ışıklandırmaya sahip. Bu amaç tek e, ileriyi görelim diye değil. Bu amaç sadece e, işte biz buradayız, biz sizi destekteyiz diye anlamında geliyor. Yani şundan bahsedeyim, o an panikteler, o an o kadar korkuyorlar ki biz o an onlara biz buradayız, devlet sizi bırakmadı ve biz sizi her zaman yanındayız demek amacıyla konuşuyoruz.
E, aracımız her anlamda, her an konuda destek sağlıyor. E, o an insanlar o kadar çok korkuyor ki bu araçta biz her yönde, her kişiye destek sağlamak amacıyla sağlıyoruz. Arkadaşlarım takım hakkında bilgi vermek isteyecektir. Emirhan Bozkaya'dan bahsetmek istiyorum. Arkadaşım yardımcı olacak.
Tabii ki bir saniye ama size sorularım daha bitmedi. Bir saniye. <laughs> Aracınızın mühendislik süreci ve yapım süreci ne kadar sürdü?
sekiz aydan oluşmak üzere mühendislik şu, şu şekilde bahsedeyim. Biz meslek lisesi okuyoruz. Meslek lisesi okuduğumuz için bizim çekirdekten yetişiyoruz. Biz dört sene dört sene içinde e, aracımıza şu şekilde bilgi veriyoruz. E, daha öncelerde de go-kart ve A T V yap, yapmıştık. Go-kart ve A T V'ler süresinde onlar bize donanım sahibi yaptı ve bir aracı bu noktaya getirdik.
Çok teşekkür ederiz. Merhaba, sizinle sohbet etmemizi kaptanınız önerdi. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Ben Emirhan Bozkaya. Takımda e, arkadaşlarımdan birisiyim. E, şöyle bahsedeyim. Gülşen Mehmet Fehmi Diktaş Lisesi olarak buraya geldik. Bu aracımızı tasarladık. Önceden de Go-Kart ve A T V projelerimiz vardı. Bilimfest'e falan katıldık. E, kimse ilk önce daha yapmadan elimizde dosyalar varken çok inanan falan yoktu. Ama bunu yaptıktan sonra herkesin bakış açısı değişti. Şu an millet yapamazsınız diyordu. Şimdi uçamazsınız döndü. Şu an uçurmaya çalışıyoruz. Eee Bahsetmem gereken şeyler, okulumuz iki bin yirmi birde açıldı ve daha hiç mezun vermeden biz bu böyle bir üretime geçtik. Okulumuz bu atölyeyi bize kullanmamız için sağladığı için müdürümüze falan teşekkür ederiz. Ee, başka eklemek istediğim, takımımız yedi kişilikten oluşuyor. yedi kişilikten oluşuyor. üç öğretmen, dört arkadaşız. Bu kadar.
Teşekkür ederiz. Peki projeye başladığınız zaman, ailenize bunu söylediğiniz zaman e, ailenizin tepkisini öğrenmek istiyoruz.
Ya şöyle söyleyeyim, ben bu projeye zaten katılan ilk en küçük öğrenci benim. Normalde on ikinci sınıflar, on birinci sınıflar oluyormuş. Ben dokuzuncu sınıf öğrencisiydim. Ailemin yanına gittim, bunu bahsetmeye çok gururlandılar kendileri için, kendi oğulları böyle bir projeye katıldığı için. Ve söyledim, yani günlük rutinimiz falan hemen değişti. Sabah yedide okula gidip dörtte okuldan çıkıyoruz. Gece birde ikide eve dönüyoruz. Sabah geri okullara geliyoruz. Bu şekilde yani ailemiz biraz tepkisi çok güzel oldu. Bayağı gururlandılar ve çok mutlu anlar yaşadık ve şu anda gerçekten gururları devam ediyor.
Çok teşekkür ederiz. Mühendislik sürecinde yaşadığınız zorluklardan biraz bahsedebilir misiniz?
Ya biz bir bu projeye başladık ve en zor ama, şey aşaması şöyle oldu. Mesela bir parçayı takıyoruz, e, devamında bir şey eklememiz gerekiyor. Yaptığımız bütün her yeri tekrardan söküp tekrardan takıyoruz. Yani yaptığımız her aşamada bir yeri belki on defa söküp takmışlığımız oluyordu.
Arka tarafında biraz önce gördüğümüz kadarıyla birçok yapı var. Bu yapılarda mesela uçuyor dediniz değil mi? Uçmasını vesaire, yürüyüşlerini hepsini test edildi mi bunlar?
Evet, şöyle söyleyeyim, e, test ettik. Buraya zaten çekiciyle indirdik. Çekiciden indirdikten sonra buraya kadar yürüyerek gittik. Hiçbir problem yok. Uçmasında da hiçbir sorun yok. Sadece şu an motorumuzun e, altı yüz C C'lik, Naz arkadaşım da bahsettiği gibi altı yüz C C'lik yirmi üç beygirlik bir motoru var. Motorun gücü biraz yetmedi ağırlıktan dolayı iki kişi bindikten sonra. Şu an üzerine e, Clio motoru takıp ve motordan pervaneye gelene kadar kayış sistemi kullandık. Kayış sistemini iptal edip diferansiyel şaft sistemine döndükten sonra e, kayış sisteminde güç kayboluyor. Bunu şaft sistemiyle en düşük hale getirip bunu uçurmayı planlıyoruz. Şu ana şöyle baktığımızda hiçbir problem gözükmüyor. Sadece bir, bir sorunumuz ağırlık.
Umarım bu problemi de en kısa sürede çözersiniz. Buna da inanıyorum. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Gelecekte biz de varız diyen gençlerimizin arasında son sözü söylemek isteyen heyecanlı bir gencimiz var. Buyurun.
Türkiye yüzüncü yılı göklerdedir.
Teşekkür ederiz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Kolay gelsin. Sevgili seyircilerimiz, böyle güzel projelerle karşılaşmaya devam edeceğiz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere.